Bir teselli ver kırılan gururuma, bir tebessüm et. Unutursun zamanla, yine dalmışım, aynada yüzüm ağlar. Yine dalmışım, elimde fotoğraflar. Yine aylardan Kasım, sanki sende kaldı bir yarım. Her nefesim, her anım sanadır canım. Yine aylardan Kasım, sanki sende kaldı bir yarım. Her nefesim, her anım sanadır canım.
Evet. Harun Bey burada, Ümran Hanım'ın eski eşi, eski fotoğraflar arkamızda, düğün fotoğrafları, 5. yıl fotoğrafı, 10. yıl fotoğrafı, yani fotoğraflar arkamızda görüyorsunuz. 3 yıldan beri kendisine ulaşamayan Harun Bey, Ümran Hanım'a canlı yayında ulaştı, aradı ve sonra geldi. Son kez konuşmak için geldi. Ama anlaşılan o ki Harun Bey tekrar dönelim, tekrar evlenelim diye bir talebi var Ümran Hanım'dan.
İşte burada Ayhan Bey'e ayıp oluyor yani. Ne yapacağız? Ayhan Bey'e.
Ya şimdi var ya anılara gittik, geçmişe döndük.
Ha.
Evet.
İlk başladığımız yerden tanışmaya, şuraya buraya ama şimdi var ya ne oluyor biliyor musunuz içimde? Bir tarafım kal diyor, bir tarafım git diyor ya.
Duyabiliyor musunuz?
Ayhan Bey, duyuyoruz sizi.
Ya var ya.
Ayhan Bey bence hayırlısı oluyor Ayhan Bey. Yani bunu belki de duymak, şahit olmak belki de
Bilmiyorum ya. Keşke görmeseydim, gelmeseydi. O zaman hani unutmuştum ama şimdi geldik konuştuk, aralara gittim ben.
Uğur Bey.
Kafam şey oldu ya, bilmiyorum ya.
kafanız karıştı biraz herhalde.
Bana olan duyguların açığa çıkmaya başladı.
Keşke onlar olmasaydı da bu hallere düşmeseydik be Harun ya.
Hata benim. Kabul ediyorum, hata benim. Ama
Nasıl olacak peki bu hatayla, nasıl olacak bilmiyorum abi, bilmiyorum vallahi ya. Uf. Kalacağım gideceğim başımı ya. Uf.
nereye gidiyorsun? Ben seni ancak buradan nikaha götürürüm.
Ne?
Aha.
Aa! Ne diyor be?
Öyle alıp başına gitmek yok.
Ne güzel işte.
Öyle öyle eskisi gibi öyle dırt diye gitmem artık. O zaman saftım biraz. Şimdi gitmem.
Ne istiyorsun peki?
Ha, gitmem şimdi.
Tam ne istiyorsun?
Bilmiyorum, düşüneceğim daha.
Düşün bakalım.
Kız ne oldu? Ayhan Bey orada. Kız Ayhan Bey kız ne var? Kız sen herkese mavi giymiş bir de. Bir şey diyemedim.
<laughs> Yok kız, yabancıdır bu ya.
Mavi boncuk dağıtıyor, evet.
<laughs> Songül'e
Aa.
Uğur Bey, sesimi duyabiliyor musunuz?
de yabancı
Buyurun.
Evet, evet Ayhan Bey.
değil ya. Bak şimdi.
Evet Ayhan Bey.
Lütfen siz benim yerime kendinizi koyar mısınız? Ha, benim için hayırlısı oldu. Niye hayırlısı oldu? Ben burada gerçekten Ümran Hanım'ın duygu ve düşüncelerini netleştirdiğini görüyorum.
Bak şimdi.
Eğer Harun Bey'i hemen göndermese ben noktayı koyuyorum bu sefer. Yani ben sıkıldım bu işten.
Bir dakika. Ayhan Bey.
Aa.
Şimdi ben kendimi
Efendim.
Ben de ona dedim, yani hemen gidelim nikah yapalım dedim.
yani geçen gün
Yüzükleri al dedim, şeyleri al dedim, gidelim dedim sana.
Aldım. Aldım. Ne oldu? Sonuç ortada.
Ha, sonuç ortada, o zaman evlenmiş olacaktık, gelemeyecektim o.
Almadık mı?
Ha, saçım düşüyor ya.
Bu derken
şimdi
Evlenseydik de aynı sorunları yaşayacaktık. Değişen ne olacaktı? Böylesi daha iyi oldu benim için.
Hayır canım ya, ne o zaman evlenmiş olacaktı. Biz buradan gidecekti, bizi nerede bulacaktı bir daha? Her yer engelli. Nerede bulacaktı?
Nikah yapıldıktan sonra olmaz canım.
Yok, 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 yok. Yanlış düşünüyorsunuz. Hayır, hayır.
Hayır o,
Bak sizin
Nikahtan sonra olmaz.
hayır hayır.
aklınızda da soru işaretleri kalmış.
Olmaz. Sana dedim ben acele edelim diye, gidelim dedim.
Bence siz önce kendiniz de netleşin. Ondan sonra kararınızı verin. Gönderin beyefendiyi. Eyvallah, yolumuza devam edelim. Onun haricinde siz değil ama ben noktayı koyacağım.
ya şimdi Ayhan Bey de haklı tabii ki.
Ne diyorsun ya? Haklı ya, haklı ya,
ben
Ayhan Bey
haklı.
buraya seni almaya geldim Ümran.
Hep karış bunun yüzünden oldu ya. Vallahi senin yüzünden oldu be. Nerede çıktı karşıma yani? Ne güzel yeni bir hayat kuruyordum. Yani mutluyduk, eğleniyorduk, gülüyorduk,
Ben zaten senin hayatındaydım.
Kız adama niye kızıyorsun?
oynuyorduk burada.
3 sene geçmiş. Senin kafan karıştı. 3 sene geçmiş. Şöyle de diyebilirdin. Hayır istemiyorum, ben Ayhan Bey'le devam edeceğim. Öyle diyemedin. Kafam karıştı dedin.
Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Ben yüzleşmek için çağırdım.
Haklısınız.
Kafam karıştı
Haklısınız Songül Hanım.
Hayır, kafam karıştı ama anılara gittik falan.
diyorsun. Tamam.
Ya şey oldu.
Ne oldu şimdi? Ha, söyle.
Ama biraz duygularım şey oldu
He.
şimdi yüzleşmek için yani bakın şimdi kadınlarda, hanımefendilerde bu çok önemlidir.
yani. Olmadı değil şimdi. Ama ben onda suçu var ama gelmeyecekti buraya.
Buna çok önem veriyorlar. Mesela erkek öğrense ki aldatıldı, o an bitmiştir. Sorgu suali de sormaz. Tamam, olay nokta.
Evet.
Ama kadın hep sorar. Niye yaptı? Neden yaptı? Kimle yaptı? Niye onunla yaptı? Neden böyle? Neden şöyle?
Ne eksikti?
Bunu hep irdelemek ister yani. Öyle aldattı mı aldattı, bitti kardeşim demez kadın hiçbir zaman.
Evet.
O hıncını almak için.
Yani
Evet, evet.
O hıncını alacak.
sürekli kadın kafada sorular döner.
Evet.
Bir de bir şey daha vardı kadınla ilgili benim bildiğim kadarıyla ve kadınları tanıdığım kadarıyla, belki de yanlış tanıyorumdur, yanlışsam siz beni düzeltin. Şimdi bir kadın Eski eşiyle eğer ayrıldıysa, yani bitirmişse evliliği, gerçekten bitirmiştir. Yani bir kadın bitiriyorsa bitirir. Bitirmeyecekse, seviyorsa hala ne olursa olsun devam etmek ister, eder. Ama bittiyse bitirmiştir. Ayhan Bey, ben sizin yerinize kendimi koyduğumda o yüzden rahattım. Bir kadın ilk evliliğini bitirdiyse gerçekten bitirmiştir.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
O yüzden konuşsun, hiçbir şey olmaz gibi hissettim hep.
Tamam Uğur Bey, bitirdiyse göndersin, hayatımıza devam edelim.
Buyurun.
Şimdi şöyle yapsak, şöyle yapsak. Yani burada tam tabii ne yapalım bilmiyorum ben de açıkçası.
Ben de bilmiyorum.
Yani
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Kafam karıştı, bilmiyorum.
Siz yapamıyorsanız ben yapıyorum. O zaman size hoşça kalın diyorum.
Şimdi bu
Allah.
bir dakika
karar bizim değil Ayhan Bey.
Ben daha fazla bekleyemeyeceğim.
Ayhan Bey.
Kusura bakmayın.
Ümran Hanım'ın yapması gerek. Biz bununla ilgili ne diyebiliriz?
Tamam Ümran Hanım'a ben zaten söyledim.
Evet.
Göndersin beyefendiyi. Devam edelim.
Ay gitmiyor ya.
Yoksa ben noktayı koyuyorum.
Ben seni buraya almaya geldim Ümran. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ha bu da gitmeyeceksin yani.
Kesinlikle.
Kız ne oluyor sana?
Ya burada seninle çıkarım.
Ya ne yapabilirim ben şimdi? Ayıp diyorsun da ne yapabilirim ben?
Ayhan Bey bir dakika durduralım. Ayhan Bey dursun bir dakika.
Yani kaç sene
Niye
Aydoğan Bey.
geçmiş, o kadar
Şimdi
bekleyeyim Uğur Bey? Niye
sene
üzmeyelim tabii Aydoğan Bey.
bekleyeyim? Neyi bekleyeceğim?
anılarımızı konuştuk, bir
Ayhan Bey'i bir durduralım
Hayat
şeyler konuştuk.
Aydoğan.
hikayelerini dinledik. Nasıl tanıştıklarını, nasıl aşk yaşadıklarını dinledik. Yani neyi dinlememi istiyorsunuz? Neyi görmemi istiyorsunuz? Başka ne yapabilirim?
Ayhan Bey bir saniye.
Saniyesi yok ki. Saniyesi yok.
Aydoğan, Ayhan Bey'i yakala da bir dakika beklesin.
Uğur Bey rica.
Yani o gitmesin.
Yok, bağlansana. Uğur Bey rica ediyor.
Çünkü Ayhan Bey'in gitmemesi lazım burada.
2 dakika bekler misiniz? Size bir söz hakkı verecektim yine.
Çünkü Ümran Hanım oradan yana aslında yani. Şimdi aslında belki olmakta olan bir işi bozmuş olacağız burada yani o kötü bir şey. Şimdi zaten burada ayrılmış bir çift var. Yani bu çift ayrılmış zaten, bitmiş.
Ya ben şimdi net kararım vermedim ki Ayhan Bey. Net kararım vermedim ki.
Tamam, kararınızı verin, gönderin beyefendiyi, yolumuza devam edelim.
Sadece konuştuk biraz.
Ben de ondan yanayım. Ben farklı bir şey söylemiyorum.
Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Gözlerin, gözlerin beni benden alan, sislerin ardından ulu bakan. Gözlerin, ah gözlerin beni benden Çalan bir nehir misali kalbime akar. Asla, asla vazgeçemem senden, asla olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz.
Sana neden yar diyorlar biliyor musun? Yardan düşmek gibisin karanlıklara. Ne kolay gidiyorsun sen. Ne kolay silip atıyorsun bizi. Beni inkar edemezsin ki. Sözlerinde adım gizli. Beni inkar edemezsin, gözlerinde yüzümün resmi. Beni inkar edemezsin. Gittiğin her yerde göreceksin beni. Beni inkar edemezsin. Duyduğun her ses benimkisi. Şimdi sen ömrümü eze eze gidiyorsun sevdiğim. Beni beş para etmez birine, beş paraya sata sata gidiyorsun. Oy benim yaralım, sen de aldatılıyorsun. İçeriden çürütüyorlar bizi, görmüyor musun? Aklını çeliyorlar senin, sevdamızı satıyorlar, anlamıyor musun? Bizi savura savura toz gibi dağıtıyorlar. Tükeniyoruz, kayboluyoruz, görmüyor musun?
Asla, asla vazgeçemem senden, asla olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Asla, asla vazgeçemem senden, asla olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz.
Evet, mantık ve duygular şimdi birbiriyle kavga ediyorlar.
Karıştı ya vallahi ya, karıştı. Zaten karışıktı, hafta sonu da karıştı.
Şimdi mantık diyor ki ne işin var? Yapacağını yaptı zaten sana diyor. Duygu da diyor ki ama diyor ya neler yaşandı.
Ya evet, gözümün önünde onlar hep geliyor gidiyor. Ya iki gün cumartesi pazar zaten hep onlar fotoğraflara baktım, şu oldu bu oldu.
Niye?
Bayağı bir kafam karıştı.
Bak Ayhan'a Bey'e yazık değil mi diyor buradaki hanımefendiler de.
Ha?
Ya ona çok üzülüyorum ben.
Yani.
Hak etmedi gerçekten.
Evet, moraliniz bozuk gerçekten.
Aa, bu gerçek yani.
Ayhan abi de bir sakinleşsin.
Hak etmedi bunları.
Gitmesin, terk etmesin.